Anne, sen de bizimle gel. Ya ben seni kaybetmek istemiyorum.
Önce sen kendini kurtaracaksın. Sonra ben yanına geleceğim.
Anne, sen gelirsen babam dayanamaz. O da gelir. Yemin ederim o da bıktı bu işlerden artık. Bırakıp gelir. İnan bana.
Az önce bırakmak isteyen bir adamla karısının ölümünü seyrettim. Baban haklı. Her şeyi bırakabilirsin. Ama kaderini bırakamıyorsun.
Girebilir miyim?
Başımız sağ olsun baba.
Siz sağ olun oğlum. Sağ kalacak bir başımız mı kaldı? Siz sağ olun. Siz sağ kalın.
Necla Hanım'ı gördün mü?
Gördüm Meryem. Gördüm. Evladını yitirmiş acılı bir anne. Senin gibi acı çekiyor. Allah bir an önce acılarını hafifletir inşallah.
Ben babaannemin yanına ineyim.
Bu acı dinmeyecek Hızır. Sen de biliyorsun.
Ne diyeyim Meryem?
Ne mi diyeceksin? Tövbe de mesela. Birilerinin hayatına müdahale etmeye, mutlu etmeye çalışırken mutsuz etmeye.
Sinirinle, öfkenle, hırsınla. Sırf bize ders vermek için yaptığın o şeylere tövbe et. Yapmayacağım de. Çünkü bu yaptıkların insanların hayatına, mutluluğuna, özgürlüğüne mal oluyor.
Haklısın Meryem. Her şeyden önce iyilik etmeye tövbe olsun.
Senden son bir iyilik daha isteyeceğim.
Sana daha ne kadar zarar verebilirim? Evet, söyle. Nasıl bir iyilik yapayım?
Boşanalım. Ve gerçekten bir ailen kalsın istiyorsan ölecekleri yanına al. En azından kalanlara bir iyilik etmiş ol.
Peki Meryem. Sen iyi ol. Siz iyi olun. Başka hiçbir şeyin önemi yok. Her şey senin istediğin gibi olacak.
Ömer benimle gel dedi. Hayır dedim ama...
Doğru demiş. Hazırlık yapın. Duruşmadan sonra gidişinizi ayarlarım.
Hızır bir yolunu bul. Oğlumu babasız bırakma.